Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Atlas'a diş buğdayı yapıyoruz. Ee, aslında bir kutlama, bir parti yapmayacağız. Korona var malum. Kimseyi davet etmiyoruz. Böyle büyük bir şey yapmıyoruz. Dedik ki kendi aramızda pasta keselim. Ama iş bir anda çığırından çıktı. Kocaman bir diş şeklinde pasta yaptık. Size onu da göstereceğim. Nasıl yaptığını çekmedim çünkü olacağından çok umudum yoktu. Olmaz belki diye çekmeye başlamadım. Bir de akşam çok geç saatte yattık, yaptık. Atlas yattı. Saat sekiz gibi başladık. on bir on iki gibi bitirdik. O yüzden çok çekecek enerjimiz de yoktu. Akşam karanlık olduğu için de çekmedik. Neyse, bir tane diş pastamız var. Bakalım beğenecek misiniz? Bir de birkaç böyle süs aldım fotoğraf çekelim diye. Şimdi aslında e, dişim çıktı yazısını alacaktık. Ama dişim çıktı yazısı hep şöyle mavi yapmışlar. Beni tanıyanlar bilir, sevmiyorum ben böyle mavi şeyleri. Ee, hem mavi bir de pembe yapmışlar işte, kız çocuk erkek çocuk malum. Ben dedim ki şöyle gri isim yazayım, Atlas. Yanına da şöyle tek mavi şey aldım. Diş balonu. Bunu da yanına asarsak bence gayet güzel olur dedim. Böyle birkaç stand aldım işte balonları takmaya falan. Fotoğraf çekeceğiz yani, maksat elimizde birkaç hatıra fotoğraf olsun. Şimdi burayı süsleyeceğiz. Şu masayı kullanmaya karar verdik. Ee, şimdi sandalyeleri oradan çıkaralım ve orayı bir süslemeye başlayalım. Şuradaki çiviyi kapatabilecek miyiz? Onu bilmiyorum. Deneyeceğiz nasıl yapacağımızı. O zaman şimdi hazırlıklara başlayalım. Onur şimdi balonları şişiriyor. Harf balonlarını. Şöyle içinden pipeti çıktı. O pipeti takıp üfleyerek şişiriyorsunuz.
Yastığı var.
Şişirdi bile. Ben başka yere bakarken. <laughs>
Hepsini şişiriyoruz mu?
Evet. Hepsini şişiriyoruz tabii ki. Aslında tek tek dişim çıktı yazısını da alabilirdim ama harfler büyük. Bütün duvarı kaplardı değil mi? Dişim çıktıyı alsaydım.
Valla ben görmediğim için bir şey söyleyemeyeceğim de.
İşte böyle harflerin hepsi, düşünsene. İki sıra yazardık gerçi. Ama ben çok abartmaya gerek olmadığını düşündüm.
Allah'tan abartmadık. <laughs> Bir de abartsaymışız ne olacakmış hiç bilmiyorum.
Bir de böyle dişim çıktı yazısı aldım. Bunlar da mavi. Her şeyi mavi pembe yapmışlar. Şöyle.
Bir de şunlardan aldım. Bunları da keklerin üstüne batıracağız. Bunlar burada dursun. Bir de şunlardan aldım. Bunlarla da mısır patlatıp içine koyacağız.
Çocuğum var. Ona da yaptım daha önce böyle bir şey.
Şöyle benim önümü kapatmışsın, ben orada iş yaparım. Şöyle bir şey aldım. Bir stand. Balon stand.
Bunları bırakır mıyız acaba çift tabaklarla?
Takmayız ya. Zaten tablo takıyoruz buraya. Tablonun yeri. Çift kapanacak şekilde yapabilecek miyiz? Şimdi.
Hayatım çift kapanır.
Kapanır mı? Bir de şey olur mu? Hani fotoğraf çekiniyorken nasıl görünsün? Önünde zaten biraz bir adım önde duracağız ya. Biraz öne çekeriz masayı. Tamam. Karar verelim. Bir, iki, üç, dört, beş.
At. As.
İyi mi burası?
Yani.
Ha?
O zaman.
Şeyi de koluna mı yapıştıralım dediğim gibi?
Ha.
İlk şunu yapıştıralım. Bu başta da olabilir tabii ki. Şöyle yapıp mesela Atlas'ı şuraya da yazabiliriz. Nasıl?
Olur.
İyi mi şimdi?
Hmm.
Bunu taşısın, ben de hiçbir şey bilmiyorum.
Bilmiyorsun.
Şöyle mi başlayayım? Nasıl?
Onu biraz daha yukarı yapıp aslında
T'yi bir versene T'yi. T'yi balonu patlatmadan şöyle iyi mi?
hmm.
Ha?
İyi, ben de diyorum ki hani şu balonu soldakini biraz daha yukarı koyup
Ha. Bir tık daha aşağıda mı görünsün onlar diyorsun?
hmm,
Şöyle mi?
gittim duvar.
Şöyle iyi mi?
Kedi yapıştı ya şimdi artık. E, balonu kolona yapıştırdık. Hem de oradaki e, baca şeyini kapatmış olduk.
Nasıl?
İyi.
Yaklaştırayım. T'yi de şöyle koyduğumuzu düşün.
İyi. Baba sen de Leyla'yı bir tut.
Evet.
Şimdi şu çiviyi kapatmak için de ona göre ayarladık. Hem de biraz yukarıda olsun ki kafamız yazıları kapatmasın fotoğraf çekerken diye düşündük. Heh.
Biraz daha aşağı. A aşağı.
A, A aşağı, T yukarı, T yukarı, T yukarı. Heh. Tamam.
İyi mi?
İyi. Çekiyor.
Allah Allah.
İki tane yapma. Bakıyorum. İyi.
İyi mi?
Evet.
Ayrık mı oldu?
Hayır hayır olmadı. Çiviye denk gelip patlatmasın. Hani ona dikkat et. Çivi birazcık üstte kalsın.
Hı.
Oldu bence öyle. Yok az önceki gibi oldu. Çok yakın oldu böyle. Az önceki gibi. Ha.
İyiymiş o.
Bir tık daha açık. Çünkü A ile T çok açık.
Gözükecek bu sefer. Tamam işte bu öne doğru gelecek işte.
Tamam.
Şöyle yapacağız.
Saçma ama öyle olacak.
Şöyle bir tane yeter buna.
Yeter mi? Ben bir yukarı bir aşağı yapacağım.
Yeter.
Tamam. Tamam gayet iyi.
Yukarı oğlum yukarı. Yukarıdan bir olması lazım.
Bir, bir bırakır mısın? Yamuk şöyle anlamında. Şöyle tutuyordun. Anladın mı? Şöyle.
Tamam hayatım hadi düzelt.
Tamam.
Göremiyorum arkadan bakmadığım için.
Biraz yukarı. Yukarı biraz.
Biraz yukarı.
Aşağı kaldı yukarı. Biraz daha yukarı. Heh.
Aa, yok baba çok yukarı. Aşağısı çok boşluk kaldı.
Biraz aşağı.
Aşağı indir. S bir tık küçükmüş diğerlerine göre. İyi.
Evet.
Yapıştır.
Küçük de olmuyor.
Hı hı. Bunu da yapalım. Şöyle. Kafan gözükmüyor ama. <laughs>
Çok güzel, çok güzel. Tek olarak yapıştırın. Şeyi çıkar. Ha, öyle elin, soldaki elindeki gibi.
Hı. İyi mi?
Evet iyi oldu.
Alt kısma.
Bunları da alta yapıştıralım mı?
Ha o şekilde.
Altı nereye?
Evet.
Şuraya. L Atlas'ın altına.
Evet.
Şuraya.
Ha.
Evet, evet. Üç.
Ama fotoğraf çekilirken görünmez.
Ya buna çok fazla gerek yok ya.
Önünde kalacağız ya. Şuraya gerek var mı?
Ne oraya koyuyorsunuz?
Abartmayalım.
Ya abartmaya gerek yok bence.
Tamam.
Nasıl görünüyor? Şöyle. İyi mi?
Güzel.
Bir tane daha yapayım. Onu da şöyle kısa yapayım şöyle.
Arka gözükmez ki fotoğraf.
Nasıl görünüyor? Şuraya koyacağım ya. Bu şeyi kapatıyor mu dişi?
Biraz kapatıyor evet.
Şunu çıkarayım mı?
Çıkar olmazsa.
Böyle nasıl?
Böyle kapatmıyor.
İyi mi? Kapatmıyor mu dişi?
Hı hı.
O zaman bunu kısa kullanırım ben de. Şimdi göz, ağız, kaş, burun, şeker hamuruyla, oyun hamuru gibi onları yaptık. Size kombinimi de göstereyim şöyle. Ee, bu elbisemi Elsiva'dan aldım. Daha doğrusu arkadaşım aldı, doğum günü hediyesi. Şöyle bunu giydim. Zaten fotoğraf çekiminde masadan şu kadar görünecek. İşte böyle. En son masamızın halini de göstereyim.
Benim şu mutfak arkası nasıl takılacak bak bakayım ben bulamadım.
Pastayı da getireceğiz tabii ki. Şöyle oldu. İşte böyle. Şöyle. Bakın.
Neresine takılıyor? Burada düğme var.
<laughs> Çok güzel oldu. Evet, pastamız da geldi. Pastayı biz yaptık. Diş pastasını. Şuraları azıcık çatlamış. O yüzden çok yakından çekmiyorum ama ilk elin günahı olmaz. Öyle değil mi? Evet. Peki diş buğdayı beyefendisi. Diş buğdayı beyefendisi. Evet, zaten her fotoğraf çekiminde mıkırdanırsın. Atlas. Geliyorum, geliyorum. Geliyorum, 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 geliyorum.
Oo.
Seni yiyeceğim, yiyeceğim, yiyeceğim.
Fatih gülümse.
Yiyeceğim, yiyeceğim, yiyeceğim.
Tamam çektim.
Çirkin.
O eşek.
Geliyorum, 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 geliyorum. Kaçtı, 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 kaçtı. Atlas. Kaçtı, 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 kaçtı. <laughs>
Tamam.
İyi yakaladın.
Oğlum benim oğlum oğlum oğlum.
Tamam.
Tamam tamam.
Tek tek de çekilin. <laughs> Atlas'ı güldürme çabaları. <laughs>
Tamam. Geç anne.
Bir tane benle gülerken ben de lütfen.
Anne geç. Evet.
Gamze gülmedi.
Çünkü sen güldürüyorsun. <laughs>
Nasıl güldüğümü bilmiyorum.
Oğlum. Tık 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 tık. Elini çek, elini çek ağzından.
Elini çek anne ağzından.
Tık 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 tık.
<laughs>
Tık tık tık. Oğlum benim. Bir tanem benim.
Hadi.
Videoma el sallayın.
Merhaba, biraz geç kaldık ama buradayız.
Hayır, hiç de geç kalmadınız. Teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Merve'yi hatırladınız değil mi? Cinsiyet Partisi'ndeki <laughs> asıl kişi. <laughs> Teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Biz teşekkür ediyoruz.
O zaman görüşürüz.
Evet.
Tamam, araba anahtarı koyuyorum, bilezik koyuyorum. İmam olacak gibi hissediyorum ama dur bakalım.
Tesbih, tarak.
Tamam. Kalem.
Evet. Sen öyle dikilmiş olsan daha iyi.
Ha?
Baban öyle dikilmiş olsa. Ha, dur ben, Onur sen de onu çeksene.
Hayır olmaz.
Al o şeyi çiz.
Diki çek sen de.
Niye?
Sen çekin.
Tamam, bu iş burada bitmiştir.
Aa. <laughs>
Ya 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 ya.
Doktor olacak doktor.
Bunlar ne yapıyorlar? Fotoğrafımızı çeksene.
Başından buğday dökmeyecek misin?
Kapatayım mı kızım?
Dökeceğiz.
Tamam mı?
Hayır hayır.
Ne zaman? Ha.
Şimdi.
Aa.
Çek.
Çektin mi? Hadi buğdayını getireyim, buğdayını da dök. Hadi bakalım.
Oğlumun dişleri inci gibi olsun.
<laughs>
Çocuğumun dişleri. <laughs> Dua eder gibi. Çocuğumun dişleri inci gibi olsun.
Oh. Oh.
Olsun olsun olsun.
Oh.
Çürümesin çocuğumun dişleri.
Evet.
Çocuğumun dişleri çok güzel olsun.
Oh.
Adam şarkı beste ya bunu. Asıl anne babasınız siz.
Oh. Oh.
Tamam mı?
Bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videomuzu da beğenirseniz çok mutlu oluruz. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.